Arkamda gördüğünüz bir dilek ağacı değil, plaka ağacı. Antalya'da etkili olan şiddetli yağıştan arabalar nasibini aldı. Geriye bu görüntüler kaldı.
Valla bu manzarayı ilk defa görüyorum. Dün akşam çokça yağış vardı. Hatta yolların bir kısmında sel oluştu. Galiba arabaların plakaları çıkmış. Bu şekilde takılmış. Hani bu şekilde takılması güzel olmuş. Görünür bir şekilde araçlar görebiliyorlar.
Plakalar düşmüş. Daha önce böyle bir şey görmüş müydünüz?
Yok, görmedim. İlk defa görüyorum. <laughs>
Siz ne düşünüyorsunuz?
İyi bir şey ama millet hiç olmazsa görür şeyini, gelir alır. Umarım kaybedenler bir an önce gelir görürler. <laughs>
Peki böyle dilek ağacına benzememiş.
Biraz öyle olmuş. <laughs>
Valla görüyordum ama işte böylesini görmedim.
Sağlam takılmadığı anlaşılan araçların kimlik kartı plakalar sahiplerini bekliyor.
Ya bunlar güzel geçirmemişler veya şeye plaka yataklarının geçmediğinden olabilir yani.
Daha dikkatli olmasını söylüyorum. Buradan sesleniyorum araç sahiplerine. Plakalarınızı daha sağlam takın. Yollarda güvenle gidin.